Olay Yalı Mahallesi Saniye Altun Caddesi'nde meydana geldi. Cadde kenarında bulunan ve anıt ağaç statüsünde olan çınarın üst kısmından kopan büyük bir dal altında bulunan 3 kişinin üzerine devrildi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık, polis ve Gölcük arama kurtarma ekibi sevk edildi. Dalın altında kalan vatandaşlar ekiplerce kısa sürede çıkarıldı. Yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Ancak ağır yaralanan Erdem Ulak doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı.
Hadi gidelim mi? Hadi gidelim.
Değirmendere'de çınar ağacı kırıldı.
Bir kişinin can kaybına yol açan olay anı ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde çınar ağacından kopan dalın devrildiği anlar ve çevredekilerin panikle bölgeye doğru koşması yer aldı.
Evet. O da tehlikeli.
Ağaç artık gitmiş, orası çürümüş.
İkisi de.
İkisi.